Sen niye Allah'ım dedin bir anda yükseldin ki?
Ben iki tane.
Allah Allah ya.
Daha yeni düştüğün için olabilir mi?
Düşmedim.
Sen her A dediğinde karakolda alıyoruz oğlum soluğu.
Ne zaman baş...
Yalnız Özgür, tadı güzel he.
Çok korktum.
Bak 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 şurada bak bak. Gelin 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 gelin.
Böğürtlenciler.
Değil mi? Ayağına bak batar.
Topluyor muyuz? Bir karar verelim.
Ben topluyorum valla.
Ben de topluyorum.
O zaman orada bunlar bakarlar. Biri yer biri bakar.
Tamer. Al.
Çok sıcak ya.
Evet, biraz sıcakmış.
Oğlum bak.
Beyefendi ne yapıyorsun beyefendi? Böğürtlen mi topluyorsun? En kırmızıları topla oğlum. Ali Kemal ha öyle siyahları topla.